Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Traffic Racer hilesi nasıl kurulur onu anlatacağım. Hmm, arkadaşlar ben bu hileyi nasıl yaptım size anlatacağım ama önce oyunumuza bakalım. Oyunumuz nasıl bir? Bu arada bu Traffic Racer eski bir versiyon arkadaşlar. Bu versiyonu ben nasıl hileledim? Genellikle ben bu eski versiyonu normal indirdim ve bunu Lucky Patcher Lucky Patcher'la bakın Lucky Patcher sayesinde ücretsiz satın alabiliyorum. Reklam, reklamları kaldırdım ve çifte para aldım. Ve arkadaşlar bu eski bir sürüm olduğu için bunu belki siz sevmezsiniz diye düşündüm ama bunu ben sevdim arkadaşlar. Ben öyle oy, bu oyunda yeni sürümde Lamborghini falan var. Ben öyle Lamborghini falan çok alışık değilimdir arkadaşlar. Böyle retro tarzı araba seviyorum. Bakın şu Porsche arabası. Porsche galiba değil mi? Yorumlara yazın. Porsche. Ben bu Porsche'yi çok sevdim. Bu güncelleme iki nokta sıfır. Burada üç tane yeni araba eklendi. Polis arabası şu Porsche. Bir de şu Fiat Punto. Bakın arkadaşlar. Bir de şu Fiat kargo taşıma arabası. Bir de bu eklendi. Bu sürümde dövme yok. Ben öyle dövme falan sevmem arkadaşlar. Bakın param şöyle. Lucky Patcher'la hileledim ben arkadaşlar. Eski sürüm. İsterseniz siz de normal sürümü Google'dan falan indirin. Lucky Patcher'ın eski sürümüyle hileleyin arkadaşlar. Efendim. Evet. Evet, siz şöyle Lucky Patcher'ın eski sürümüyle hileleyebilirsiniz. Ben modifiye şöyle bakın. Bunlar modifiye seçenekleri yükseltme. Evet, yükselttim.
Evet arkadaşlar, gösterdiğim gibi ben bunu Lucky Patcher'ın eski sürümüyle hileledim. İsterseniz siz de hileleyebilirsiniz. Linki bulamadığım için çok üzgünüm. Ancak Google'a girip nasıl iki nokta sıfır sürümünüzü indireceğinizi söyleyeceğim. Tabi bazı telefonlarda Lucky Patcher çalışmayabilir. Orası belli. Lucky Patcher'la siz hilelersiniz. Traffic Racer iki nokta sıfır A P K yazın. Aşağı gidin, aşağı aşağı gidin. Mod A P K'nın hiçbirine tıklamayın arkadaşlar. Bir de mod A P K yazın. Mod A P K yazın arkadaşlar. Daha da düzgün bir şey bulamadım. Arkadaşlar ben sizin için çalışıyorum. Biliyorum. A P K yazın. A P K yazın, bulacağız arkadaşlar. A P K K F yazın. Evet. Arkadaşlar ben bulamadım. Sizin karşınıza çıkarsa indirirsiniz. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Lucky Patcher'la hileledikten sonra sadece benim o oyunda yaptığım yere tıklayın. Öyle yapın. Bir de eğer paralar sıfır nokta otuz dokuz falan gözüküyorsa demek ki ücretsiz alışveriş çalışacaktır. Normal para gözüküyorsa çalışmayacaktır. Hoşça kalın.